Kapan köyündeyiz ve Kazım abiyle beraberiz. Şimdi Kazım abinin bahçesine gireceğiz. Bahçesindeki meyvelerden yiyeceğiz, toplayacağız. Sağ olsun bizi davet etti, çağırdı. Kazım abi sağ olsun. İşte bahçesi de buray. Ve girip bakıyoruz şimdi.
Ha, şimdi buyur. <laughs> Yeter o kadar. Kiraz.
Evet, Kazım abinin bahçesindeyiz. Kirazları maşallah kendisi dikmiş. Ee, bahçe bayağı büyük. Elma, armut, kiraz ne derseniz var. Abi Allah razı olsun, eline sağlık ya. Çok süper.
Yiyenlere afiyet olsun.
Kirazlar Napolyon kiraz.
Ortalık kalmışlar.
Bu dal kırılmış, evet, yazık olmuş. Şöyle bakalım. Burada kiraz ağacı çok. Şu da kiraz. Yani bahçesi bir tek burada değil. Diğer aşağı taraflarda da var. Ee, kiraz ağaçları.
Burada, buradan buraya iyi güzel görünüyor.
Güzel. Maşallah bayağı da bereketli. Eline sağlık. Allah hayırlı uğurlu eylesin abi.
Allah razı olsun. Hoş geldin.
Çok sağ ol. Teşekkürler Kazım abim. Burası da Kazım abinin e, serası. Domatesler ekmiş. Salatalıklar var. Yeni oluyorlar.
Ya burada
E, büyükleri de vardı.
vallahi, vallahi dün abla çekmiştim, toplamışlar ya.
Salatalar toplamış. Şurada işte bir tane var büyük salata.
Ha var var ha burada var. Yeteri kadar var.
Evet, çok güzel maşallah, güzel olmuş. Sıcak yerde oluyor. Soğukta dışarıda olmuyor. Sera olması gerekiyor burada olması için.
Evet. Ya baksana ya bunlar.
Maşallah bayağı kaba kaba güzel kirazlar böyle.
Evet. Tam olmuşlar maşallah.
Mikail abi topla. E, memleket kirazlarından yemeden gitme.
Evet. Sağ olsun Kazım abi hazırlamış, bizi de bekliyor sanki.
Teşekkür ediyoruz Kazım abiye. Evet.
Vallahi Allah razı olsun. Ellerine sağlık abim. Harikasın ya.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Sen de hoş geldin Nedim Ustam benim.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Harikasınız.
Sağ olun.
Mübarek de azmış sanki ya. Ne kadar güzel değil mi?
Evet, bayağı bereketli.
Şu görüntüye bak.
Evet.
Bak bir hafta önce açıldıklarının farkını görüyor
Bu da Kazım abinin yine salatası.
Evet biraz.
musun?
Yemeden gitmeyin dedi. Salata da verdi.
Bir hafta önce böyle değildiler bak. Ben olmamış diyorum, siz diyorsunuz olmuş. O, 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 o oldu mu çok olgunlaşıyorlar.
Evet. Aniden oldu ya.
Ne?